Efendim merhaba. Biliyorsunuz AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan dedi ki biz sınırlarımıza hakim bir ülkeyiz. Gireni çıkanı kontrol ediyoruz, biliyoruz dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Arif Bey, öncelikle ben sizi takip ediyorum sürekli.
Eyvallah.
Antalya'ya gelmişken tweetinizi gördüm, izlemeye geldim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öğretmenim ben şimdi konuşursam başım belaya girecek diye korkuyorum biraz.
Devlet
Devletteyim. Evet.
o sıkıntı olur mu?
Vallahi bilmiyorum işte. Yani bazen kendimi tutamıyorum. Onun için biliyorsunuz ülkemizde, yani ben küfür etme falan değil.
Tabii.
Biliyorsunuz ülkemizde çok ileri demokrasi olduğu için <laughs> hani şu Silivri soğuk muhabbeti.
Yo, devlet memurları ifade edebiliyorlar yani. Eğer AK Partili ise rahatça propaganda yapabiliyorlar.
Yok değiliz işte. Ya şöyle, sanırım mülteciler konusunda sınırlar.
Sınırlar. Sınırlarımız sizce şu anda ne durumda? Bülent Turan dedi, kontrol ediyoruz dedi.
Ya şöyle ne hadi Suriyelileri anladık. IŞİD geldi. Suriye'nin kuzeyindeki Arapları ülkemize süpürdü. Orada şimdi bir PKK İstan diyorlar ya, öyle bir şey kurmak amacıyla, çabasıyla o Arap nüfusu ülkemize süpürdüler.
Çabasındalar.
Şu an kimisi gitmeyecek diyor, kimisi ensar muhabbeti yapıyor, kimisi entegre edeceğiz diyor. Hani bu Suriyeliler konusu ne olur bilmiyorum ama ben bunları düşünürken, ben bunun hakkında endişelenirken bir de Afgan mülteciler konusu çıktı ortaya.
4000 kilometre ileride.
Evet, yani arada koskoca bir İran var. Yani İran <clears throat> belki tek ülke gibi geliyor insanlara ama İran çok büyük bir ülke yani.
Değil aslında. <laughs>
İran belki bizim 2,5 katımız yüz ölçüm olarak.
Evet.
Hani bunlar binlerce kilometrelik yoldan geliyor ve İran bunları bize paslıyor. Biz niye bunları içimize tutuyoruz? Yani hadi almayı geçtim. Alıyoruz yani, neden olduğunu anlamadım, alıyoruz. Niye? Geçir kardeşim Avrupa'ya. Mesela tarihin en büyük imparatorluklarından Roma İmparatorluğu'nun yıkılma sebeplerinden biri ne? Kavimler göçü değil mi?
Evet.
Çünkü dayanamadı Roma İmparatorluğu, o bir sürü gelen insana, baskıya dayanamadı. Çöktü. Şimdi bizim işimize kimisi diyor 5, kimisi diyor 10 milyon Suriyeli girdi ya da Suriyeli Afgan karışık girdi. Hem mülteci girdi.
Mülteci genel olarak diyelim.
Biz bunu bir şekilde sindiriyoruz ya da sindirmeye çalışıyoruz 80 milyonluk bir ülke olarak. Ben diyorum ki sal Yunanistan'a ya. Sal. 12 milyonluk Yunanistan'a, 10 milyonluk Yunanistan'a 4 milyon, 3 milyonluk Suriyelinin mültecinin girdiğini düşünsenize.
Almıyor ki.
Çöker.
Adam 40 kilometrelik demirden sınır yaptı.
Abi doğru almıyor işte. Ya biz niye bunu yapmıyoruz? Ya da gelene İran gibi niye paslamıyoruz? Almamız bir kabahat, salmamamız başka bir kabahat. Ya senin elinde böyle bir koz var. Yolla.
Deniz yoluyla geçemiyorlar.
Ya bir ara şey yaptı.
Karayoluyla da kapattılar.
Bir ara şey yaptı, ben ondan çok şaşırdım mesela. Ha, TRT Rota bile gösterdi hatta, bu şekilde gidebilirsiniz diye, hatırlıyor musunuz? Öyle bir şey oldu. Ama Yani onun sonra kapattılar tekrar herhalde gelişi gidişi. Burada bir oyun oynanıyor. Yani o Suriye'deki oyunu anlıyorum ben. Ama Afganistan'ı çözemedim. Yani ne amaçla o Afgan nüfusu bize yolluyorlar, o Afgan erkekleri. Suriyeli bir geliyor, çoluk çocuk, yaşlı bilmem ne, hadi onu anladık. Afgan'dan o da yok. Doğrudan yani dinç, erkek, yani evet o yaşlarda insanlar geliyor.
20 ile 30 yaş arası.
Bunun amacı ne? Ya çok dikkat etmemiz lazım. Yani bizi yönetenlerin çok dikkat etmesi lazım. Bu ileride başımıza çok büyük bela olacak. Bir emekli bir komutanın kitabını okumuştum. Şu an hatırlamıyorum ama orada şu cümleyi hatırlıyorum. Büyük nüfuslar büyük sorunlar getirir diyor. Yani yarın bir gün bu Suriyeliler hak isteyecek. Ya sen bunlara vatandaş veriyorlar mesela, vatandaşlık veriyorlar mesela kimilerine. Yarın diyecek ki ben resmi dil istiyorum. Ben toprak istiyorum, özellik istiyorum. Kilis'in %80'i olmuş Suriyeli.
Evet.
Atatürk'ün hasta yatağında almak için uğraştığı Hatay'ın %25'i olmuş. Yani bu Twitter'da, sosyal medyada gördüğüm kaynakları söylüyorum.
Evet.
Resmi, devletin resmi kaynakları neler bilmiyorum ama. Ya %25 Suriyeli olmuş. Biz Evet ben de ondan dedim güvenmiyorum diye.
Oralar şeffaf değil.
Güvenmediğimi söylemek için. Yani biz resmen Atatürk'ün hasta yatağında bize kazandırmaya çalıştığı, ne yazık ki ömrünün bize vatanımıza katıldığını görmediği Hatay'ı savaşsız bir şekilde resmen işgale açıyoruz.
Görmedim.
Ben buna yani anlam veremiyorum. İleride bir gün çoluğumuz çocuğumuz olduğunda, torunumuz olduğunda bize hesap sorduklarında ben ne diyeceğimi de bilmiyorum. Yani ne yapmamız gerektiğini de bilmiyorum. Ben şu an bir vatandaş olarak, bir öğretmen olarak ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Şimdi konuşuyoruz böyle, diyorlar ki sen Müslüman değil misin? Ya ben elhamdülillah Müslümanım da bunun Müslümanlıkla ne alakası var? Ya bu madem sınırlar olmasın. Hani böyle konuşuyorlar ya sınırlar olmasın filan. Çok barış içinde yaşayalım.
Avrupa Birliği gibi olsun.
He, yani öyle yani böyle biz zor bir coğrafyada yaşıyoruz. Arif Bey.
Bu ülkeyi Alevi dediler, bölemediler. Kürt dediler, bölemediler. Şimdi Suriye, Afgan militanları doluyor, anladın mı? Ülkeyi karıştırıp kumusu kumusa kaçmak var. Bunların amacı bu. Çünkü Türk için hiçbir şey yapmıyorlar ki. Türk için sadece depene çöküyorlar.
Mesela ben bir doktor takip ediyorum.
Başka bir şey yok.
Coğrafya üzerine doktor. Yüksel Hoş'tu sanırım adı. Onun bugün bir tweetini gördüm. Diyor ki Hırvatistan hakkında. Ülkesine 50 civarı, 50 yok belki. Mülteci geliyor.
Avusturya 30 dedi.
Yok, sayı çok önemli değil. Hani bizim aldığımızın yanında bir sınıf mevcudu kadar bir şey.
Sayı veriyorlar abi.
Neyse gelmişler adamlar. Hırvatistan bunlara demiş ki Hırvat hükümeti 48 saat boyunca bizim misafirimizsiniz. Yeme, içme, kalma tamam. Ama 48 saat sonra bir de kağıt imzalatmışlar bunlara. Hani Hırvat devleti bana baktı. 48 saat sonucunda ise hani başıma gelecekleri ben kabul ediyorum. Beni aç bırakmadığını, bilmem ne yapmadığını kabul ediyorum deyip Hırvatistan bunları tarafsız bir yere, tarafsız derken şöyle kendisine geldiği ülke ile Arasındaki sınıra oraya koymuş Hırvatlar bunları. Şimdi biz niye bunları yapmıyoruz? Ya bizim sınır mı sınır değil mi? Arif Bey, yani ben milliyetçi bir insanım. Hudut namustur diye büyüdük biz. Öyle gördük. Filmlerde, dizilerde işte askere gidenler öyle söylerdi. Bilmem. Ama nerede yani bu? Buna tepki veren gençleri ne bileyim gözaltı, hem de terörle mücadeleden gözaltına alıyorlar.
Gözaltına alıyor.
Ya şimdi mesela bunu duyan biri, mesela buradaki insanlar ne oldu şimdi? Provoke mi oldu? Hudut namuslu yazısını görünce.
Ama askeriyenin her yerinde Güneydoğu'da var zaten bu yazıyor yani hudut namustur diye.
Evet. Evet, ben askerliğimi ben Güneydoğu'da yapmadım ama hep yani evet, yapanlar, görenler söylüyor.
Ben yaptım, yazıyordu yani.
Siz de söylüyorsunuz. Ben anlayamıyorum velhasıl Arif Bey. Yani bunda bizim yöneticilerimiz ne düşünüyor bilmiyorum. Az önceki genç para aldıklarını söylüyorlardı. Hani ekonomik olarak bağımsız, tam bağımsız olamadığımız gerçek olabilir. Belki de bundandır, bilemiyorum. Benim özellikle Afgan konusunda
Tereddüt veriyor.
yani şeyim almıyor yani.
Mantık.
Mantığım almıyor. Suriye'yi anladık. Aldılar içimizi. Anladık derken şöyle anlaşılmasın. Ben onları istemiyorum. Ya bugün 5 milyon olan Suriyeli yarın 15 milyon olacak. Dedim az önce, onu demeye çalışıyordum. Yarın bir gün benim torunum bana sorduğunda dede sizin zamanınıza gelmiş bunlar. Hiçbir şey yapmadınız. Ben yani bunun vebali bizi yönetenlerde. İktidarıyla muhalefetiyle hepsinin bak hepsinin üzerinde. Ben şu an sadece iktidara da kızmıyorum. Ya ben muhalefetin bu konuda yeterince gür sesle tepki koymadığını düşünüyorum. Hepsinin. İşte bu CHP'li belediye başkanı, Bolu Belediye Başkanı.
Tanju Özcan.
Evet, o bir şey yaptı. Vay sen ırkçı mısın? Kendi partisinden bile tepkiler gördü. Ya bu devletin yapması gereken aslında bir baskı. Git kardeşim diyeceksin ya, git. İlla polis, zabıta, jandarma zoruyla biz sizi tutup gönderelim yani. Git ya. Yani bunları misafirlik bir yere kadar. Harbi, yani bizim kültürde şöyle vardır. Misafirlik 3 gün. 3 günden sonra misafir değilsin yani.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. <laughs> Teşekkür ederim.